Hulki Cevizoğlu bugün burada siz Manisalılar için ilk defa meydanlarda, alanlarda.
Sevgili Manisalılar, Cumhuriyetin sonu gelmiştir diyenlere inat geldiğiniz için sağ olun. Her yere, her yere ne mutlu Türk'üm diyene yaza yaza bu sözü ilkelleştirdiler diyenlere inat hoş geldiniz. Biliyorum güneşin bağrında, güneşin bağrında yoruldunuz. Evet, yorulmadık diyorsunuz, görüyorum. Salon tıklım tıklım, meydan tıklım tıklım. Ama ben sizleri yalnızca kısaca selamlamak için çıktım sahneye. Birkaç sözle söyleyip ineceğim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Buradan duyuyorum değerli konuklarımızı konuş, konuş diye bağırıyorlar. Evet, evet, evet. Konu... Sağ olun. Konu... Konuşmamıza başlamadan evvel sömürgecilere karşı, emperyalizme karşı ulusal direnişin simgesi olan Mustafa Kemal'i anıyorum. Ya- yakın zamanda Mustafa Kemal gibi ebediyete intikal etmiş iki ismi daha anmak istiyorum saygıyla. Burada bu dip dalgasını ilk gündeme getiren ve yazan rahmetli Attila İlhan'ı anıyorum. Ve yalnızca yazılarıyla değil, yalnızca yazılarıyla değil, yaptığı politik eylemlerle uluslararası sömürgecilere karşı dik duruşun örneğini veren rahmetli Bülent Ecevit'i de saygıyla anıyorum.
Şimdi daha önceki konuşmacılarımızdan duyduk. Dediler ki yolları kestiler. Tuncay Özkan, sevgili Özkan dedi ki İstanbul'da Kanal Türk'ün yayınları bazı bölgelerde kesildi dedi. Şimdi, şimdi şunu söylemek istiyorum. Televizyon yayınlarını kesenler, yolları kesenler sandığa giden yolu kesemeyecekler. Mustafa Kemal, Mustafa Kemal büyük bir Mustafa Kemal Samsun'a hareket ederken Bandırma vapurunu Kız Kalesi'nin önünde durdurdular. Mustafa Kemal ve on sekiz arkadaşı içeride, İngilizler gemiye girdiler, her tarafı didik didik aradılar. Acaba silah mı götürüyor diye. Mustafa Kemal'in yanıtı şu oldu. Bunlar işte yolu böyle keserler ama bilmiyorlar ki biz kafamızda ideali götürüyoruz. Buna engel olamazlar dediler. Mustafa Kemal dün şöyle söylüyordu. Hükümet aciz, haysiyetsiz ve korkaktı diyor. Devlet içeriden ve dışarıdan çökertilmeye çalışılıyordu. Yabancı ajanlar Türkiye'de cirit atıyordu diyor. Yine, yine o dönemleri anlatan Falih Rıfkı Atay diyordu ki, demir yolları bizim değildi. Kömür, şehir ışıkları ve suları, rıhtımlar, limanlar bizim değildi. Bu memleketin, bu memleketin size ait olduğunu söylüyorsunuz. Neniz var bu topraklarda deseler, öz canımızı ve camilerimizi gösterebilirdik. Değil bankamız, bankalarda çalışan bir tek Türk memuru bile yoktu bin dokuz yüz on dokuzda. Padişah, halife, vezirler ve bazı paşalar millete ihanet etmişlerdi. Nice edebiyatçılar ve şairler halka sövmüşlerdi diyor Falih Rıfkı Atay. Bugün Falih Rıfkı Atay'ın sözünü soralım kendimize. Bu memleket kimin?
Bu memleket kimin? Bu memleket kimin? Şimdi soruyorum. Bu memleketin bize ait olduğunu söylüyoruz. Neyimiz kaldı bu memlekette? Topraklarımız ve bankalarımız yabancıların eline geçiyor. Her türlü her türlü ulaşım ve haberleşme sistemlerimiz yabancıların eline geçiyor. Limanlarımız bizim olmaktan çıkıyor, oferin oluyor. Televizyonların bir kısmı, radyo ve gazeteler yabancı sermayesinin eline geçiyor. Sevr hortlatılıyor. A B D ve A B destekli Kürt isyanları, bölücü isyanlar çıkarılıyor bu ülkede. Bazı edebiyatçı ve şair ve yazarlar Türklüğe, Türk bayrağına, ulusal marşımıza ve dinimize küfrediyorlar, ödül alıyorlar yurt dışından. Mustafa Kemal, Mustafa Kemal dün bağımsızlık benim karakterimdir diyordu. Bugün ülkenin bağımsızlığı A B'ye teslim edildi. Mustafa Kemal dün egemenlik kayıtsız koşulsuz milletindir diyordu. Bugün milli egemenlik Brüksel'e devredildi. Mustafa Kemal dün milleti kurtaracak yine milletin kendi iradesi ve azmidir diyordu. Şimdi olduğu gibi bugün kurtuluş için A B ve A B D mandası kabul edildi. Mustafa Kemal Mustafa Kemal dün ne mutlu Türk'üm diyene diyordu. Bugün, bugün her tarafa ne mutlu Türk'üm diyene yaza yaza ilkelleştirdiniz diyen politikacılar var. Bugün, dün Cumhuriyet'in sonu gelmiştir deyip de bugün Cumhurbaşkanlığına, Cumhurbaşkanlığında gözü olan bazı politikacılar var. Mustafa Kemal dün Mustafa Kemal dün, Mustafa Kemal dün ulus devleti kurmuştu. Bugün devletin en önemli kademelerindeki bazı yöneticiler artık ulus devlet tehdit altında deme noktasına geldi. Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Yolları kesenler, yayınları kesenler mi yaptı?